Arkadaşlarım bana genelde deli derler. İçimde bir tane Tülaycan var. Onu da çok seviyorlar.
Ha, abi Beytullah bu okulda fazla takılmayız değil mi tatlım? Aferin Şaban. Bak nasıl çalışmış. Gözlerinden belli. On. Benim kocam her ne kadar okuzun önde gideni de olsa, bana gençliğimi, güzelliğimi yaşatamamış olsa da, bir gün bir demet gül almamış olsa da, onun evliyim ben. Ona ihanet edemem. Canımsın kocacığım, kaşının ağrısına, domdom kurşunu neydi, domdom kurşunu.
Altı, beş, üç ay öncesine gidiyoruz. Evet, çok güzel gidiyoruz.
Ne oluyor oğlum? Bir şey oluyor lan.
bir. Hacer Hanım, uyandığınızda üç ay atacaksınız. Parmağımı şıklatacağım.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Ahmet'i kandıracağız.
Aa, ne istiyorsunuz el alemi çocuğundan?
Azıcık güleceğiz enayiye ya.
Hadi, hadi,
hadi. Hadi, hadi. Dersimiz boş, kimsenin ruhu bile duymaz.
Köpek saldırdı ya gene bana kız.
Yine mi lan?
He kız, vallahi yine saldırdı.
Yalnız buna dokundurtmam. Ben bunun muayenesini yaparım kendim. Bak aç kızım ağzını hadi. Aa.
Bozar para insanı. Hem ne demişler? Para peşin, kırmızı meşin.
Akşam gidelim güzel bir okşaya oturalım şöyle dörtlü. Evet. He? Ondan sonra ertesi gün futbola gidelim. Fener'in maçı varmış. Sonra da nereye?
Nereye?
Pavyona beraber. Yapıştır haydi. Hoppa.
Bu ne lan?
Bilet kız.
Ne bileti?
Bir milyon veriyor.
Bir milyon mu veriyor?
Yaralılar inim inim inliyorlardı.
Bak zavallılar, bari biri çıksın da hastaneye götürsün.
Bırakın hastaneyi, savaşa devam.
Anne babam bana vurdu.
Vurma sana lan çocuğa. Baba. Bu bebe.
Hapishane geliyor.
Hani hep şey derler ya, Adile Naşit'in yeri doldurulamadı. Bence Tülay o yeri kapmış durumda şu an.